Yüz deve diyeti, Diyetül ERŞ uygulaması ile Babil'in hayvan üzerinden para cezaları arasındaki tarihsel ve kültürel bağlantı. İslam fıkhında, diyet, yani bir insanın öldürülmesi veya sakatlanması durumunda ödenmesi gereken tazminat miktarı, özellikle erken dönem İslam toplumlarında 100 deve üzerinden hesaplanırdı. Bu uygulama hem İslam öncesi Arap örfüne hem de daha kadim Orta Doğu geleneklerine, özellikle de Babil hukuk sistemine kadar izlenebilir. Bu bağlamda, 100 deve diyeti ile Babil'in para cezalarını hayvanlar veya emtialar üzerinden belirleyen hukuki yapısı arasında tarihsel bir süreklilik ve benzerlik bulunmaktadır. Şimdi bu iki sistemi karşılaştırarak aralarındaki olası ilişkileri derinlemesine inceleyelim. Birinci yüz deve diyeti nedir? Diyetül ERŞ. İslam hukukuna göre, bir kişinin kasten ya da hatayen öldürülmesi durumunda katil ya da onun akrabaları, maktulün ailesine diyet ödemekle yükümlüdür. Klasik Şafii ve Hanefi fıkhına göre bir Müslüman erkek için bu diyet 100 deve ya da buna eşdeğer altın, gümüş, sığır, koyun ya da para üzerinden hesaplanan bir tazminat tutarıdır. Kadınlar, gayrimüslimler ve köleler için bu miktar değişmektedir, genellikle yarıya düşer. Bu sistemin temeli, İslam öncesi Arap toplumunun sosyal ve ekonomik yapısına dayanır. Devenin kıymetli bir servet unsuru olması, savaş gücünü ve ekonomik refahı temsil etmesi bu hesaplamayı doğurmuştur. İkinci Babil'de ceza hukuku, Hammurabi kanunları ve emtia ile ceza ödeme. Babil'deki en sistematik ceza hukuklarından biri, M.Ö. 18. yüzyılda hüküm süren Hammurabi tarafından yazdırılmış olan Hammurabi kanunlarıdır. Bu kanunlar, kısas, göze göz, dişe diş ilkesine sıkı sıkıya bağlı olmakla birlikte, bu cezaların belirli durumlarda maddi tazminat ile telafi edilmesine de izin verir. Özellikle alt sınıflar için ölüm veya sakatlamalarda. Belirli sayıda gümüş şekel, sığır ya da tahıl ürünleri ile ödeme yapılabiliyordu. Bazı maddelerde cezanın türü, mağdurun sosyal statüsüne göre farklı belirlenmiştir. Örneğin bir özgür adam başka bir özgür adamı yaralarsa bir miktar gümüş ödeme yapabilir, bir köleyi yaralarsa daha az bir ceza söz konusu olur. Bu yönüyle Babil hukuku, hem kısas hem de diyet kavramlarını birlikte barındırır ve toplumun farklı sınıflarına farklı ceza uygulamaları getirir. Bu yapı İslam'daki Diyetül ERŞ sistemine oldukça benzer. Üçüncü hayvan temelli tazminat kültürü, Antik Orta Doğu ortaklığı. Babil, Sümer ve Asur hukuk metinlerinde hayvanlar, yalnızca tazminat unsuru değil, aynı zamanda toplumsal gücün ve adaletin ölçüsü olarak da kullanılmıştır. Bazı örnekler. Sümer kanunlarında bir kölenin ölümü durumunda, sahibi zararına göre sığır ya da tahıl ile tazmin edilir. Asur'da zina yapan bir kadının cezalandırılmasında sığır verilmesi ceza olarak belirlenmiştir. Hititlerde ise hayvanlar, ölen kişinin ruhunun huzur bulması için, kan bedeli olarak verilebiliyordu.
Bu geleneklerin ortak noktası, insan yaşamının maddi bir değerle ölçülmesi fikrinin sadece bir ekonomik denklem değil, kozmolojik ve ahlaki bir yükümlülük olarak görülmesidir. İslam'daki yüz deve diyeti de bu bağlamda yalnızca ekonomik değil, toplumsal dengeyi yeniden kurmayı hedefleyen bir uygulamadır. 4. Arap örfü ve Babil geleneği arasındaki etkileşim. İslamiyet, Arap toplumunun hakim örf ve geleneklerini temelden yıkmak yerine onları ahlaki ve hukuki kurallarla dönüştürme yolunu seçti. Bu nedenle, yüz deve diyeti gibi uygulamalar doğrudan Kur'an'da yer almaz, daha çok hadis ve sahabe uygulamaları, özellikle Halife Ömer'in içtihatları ile şekillenmiştir. Ancak Arap Yarımadası, Babil ve Mezopotamya uygarlıklarıyla tarih boyunca çeşitli ticari ve kültürel temaslar kurmuştur. Aramice, Süryanice, Nabati lehçeleri üzerinden Babil hukuku, dolaylı biçimde Arap toplumuna sızmış olabilir. Özellikle Nebatiler ve Tedmürlüler gibi Kuzey Arabistan toplumları, Mezopotamya hukuk sistemleriyle birebir ilişki kurmuşlardır. Bu nedenle İslam'da kurumsallaşan diyet anlayışının yalnızca Arap örfünden değil, Babil'in rasyonel ve ölçülebilir tazminat anlayışından da etkilenmiş olma ihtimali oldukça güçlüdür. 5. Semavi hukuk geleneğinde süreklilik, kısas ve diyet. Tevrat, Zebur ve İncil'de yer alan hukuk sistemleri de kısas ve tazminat hükümleri içerir. Ancak Babil kanunları, bu sistemleri hem daha önce hem de daha ayrıntılı biçimde ortaya koymuştur. Tevrat'ta yer alan, bir göz yerine bir göz, bir can yerine bir can, ilkesi bile aslında Babil'in lex talionis, kısasa kısas, prensibinin teolojik versiyonudur. İslam'da bu prensip Kur'an'da açıkça ifade edilir. Ey iman edenler! Öldürülenler hakkında size kısas farz kılındı. Bakara, 178. Ancak hemen ardından gelen ayetlerde diyetin mümkün olduğu, affetmenin tercih edilmesi gerektiği belirtilir. Bu esneklik, Babil hukukunun hem cezalandırıcı hem telafi edici yönünün İslam hukukuna da yansıdığını gösterir. Altıncı sonuç, tarihsel bellekte hayvan üzerinden adalet. İslam'daki yüz deve diyeti sistemi, yalnızca Arap Yarımadası'na özgü bir örf uygulaması değildir. Kökeni, Antik Yakın Doğu'da hayvanların ekonomik değerle adalet aracı olarak kullanıldığı daha eski uygulamalara dayanmaktadır. Bu bağlamda, Hammurabi kanunları ve Mezopotamya hukuk metinleri, insan hayatının belirli maddi değerlerle ölçülebileceği düşüncesini sistemleştirmiştir. İslam, bu mirası hem ahlaki hem dini bir çerçevede dönüştürerek devam ettirmiştir. Hayvanlar, yalnızca ekonomik birer varlık değil, adaletin, kefaretin ve toplumsal uzlaşmanın sembollerine dönüşmüştür. Bu açıdan bakıldığında, İslam'daki yüz deve diyeti ile Babil'in hayvan temelli tazminat uygulamaları arasında açık bir tarihsel süreklilik ve kültürel bağ söz konusudur. Bu benzerlik, Kadim Orta Doğu'nun kolektif hukuk hafızasının İslam'a yansımış bir örneğidir.